Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için dünyanın en kolay, en pratik hem de en lezzetli şerbetli tatlı tarifini paylaştım. Daha önce de kanalımda vardı, yayınlamıştım ve milyonlarca izleyicim denedi ve de çok beğendi. Bugün de daha farklı yaptım. Eminim deneyen herkes çok beğenecek. Garantili yıldız bir tariftir. Hiç düşünmeden hemen şipşak yapabilirsiniz. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Şambali tatlısı tarifi için, diğer ismi de şam tatlısı olarak da geçiyor. Hemen öncelikle bir kaseye toplamda 500 gram irmik aldım. Zaten paketlerde 500 gram halinde satılıyor. O yüzden toplamda bir paket bile diyebilirim. 500 gram irmiği hemen kaseye aldıktan sonra üzerine bir su bardağı toz şeker ilavesi yaptım. Olmazsa olmazı karbonat ilavesi yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tam olarak yarım çay kaşığından çok az, birazcık fazla karbonat ilavesi yaptım ama lütfen daha fazla olmasın. Yarım çay kaşığından birazcık fazla olması yeterlidir. Toplamda bir su bardağı süt ilavesi yaptım. Buzdolabından çıkartıp ısıtmadan doğrudan kasenin içerisine ilave edebilirsiniz. Süt ilavesi yaptıktan sonra toplamda bu hamuru ortalama 2-3 dakika boyunca yoğuracağım. Şam tatlısı yani şambali için gerekli olan malzemelerin tamamı bu kadar. Hem yapımı çok basit hem de her evde bulunan malzemelerle yaptım. Açıklamalar kısmına yine bu malzemelerin bütün detaylarını tek tek yazacağım. Bu arada biliyorsunuz ki ben bütün yemek tarifleri videolarımda standart su bardağı 200 ml kullanıyorum. Hamuru yaklaşık olarak 2 veya 3 dakika boyunca güzelce yoğurdum. Şimdi hemen üstünü kapatıp bu hamuru buzdolabında bir gece boyunca dinlendireceğim. Aradan toplamda bir gece geçti. Hemen buzdolabından hamuru çıkarttım. Dışarıda 5 veya 10 dakika bekledikten sonra sadece 30 veya 40 saniye boyunca hamuru yoğuracağım. Çünkü buzdolabından çıkarttığım zaman hamur çok sert olmuş olacak. Ortam sıcaklığında 5 veya 10 dakika boyunca bekletmenizi tavsiye ediyorum. Ardından da sadece 20 veya 30 saniye boyunca hamuru yoğurmanız gerekiyor. Bu işlem çok önemlidir. Hamuru yoğuracağız ki pürüzsüz bir kıvamı olacak. Videomun sonunda da zaten finalde de göreceksiniz. Sadece 17 veya 18 saniye boyunca yoğurmanız yeterlidir. Artık hamur hazır. Şimdi kalıbı almam gerekiyor. Öncelikle kalıbın dibine tahin süreceğim. Burada toplamda 1,5 yemek kaşığı tahin var.
Yerken içinde tahin olduğunu kesinlikle anlamayacaksınız. İnanılmaz derecede tatlıya lezzet katacaktır. O yüzden mutlaka tahin kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki de tahin kullanmak istemiyorsanız da kullanmayabilirsiniz. Çok zorunlu değil ancak tahin lezzetine lezzet katacaktır. Bu arada ben pekmezini sürmeyi unuttum. Öncelikle bir kase yarım yemek kaşığından birazcık fazla pekmez ve bir yemek kaşığı dolusu su aldım. Karıştırdıktan sonra hemen alt tabanına bir miktar sürdüm. Geriye kalan pekmezi de üstünde kullanacağım için bu vermiş olduğum miktarlar tam gelecektir. Hemen şöyle tahin ve pekmezi tekrardan karıştırıyorum. Pekmez tatlının lezzetine lezzet katacak. Aynı zamanda alt tabanına da renk verecek. Geriye kalan kısmını da üstte kullanacağız. Bu nedenle gerçekten de önemlidir pekmez. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ve şimdi hemen bir kaşık yardımıyla tepsiye hamuru tamamen basacağım. Dünyanın en kolay tatlısı ama sadece püf noktaları var. Buradaki en önemli püf noktalarından bir tanesi kalıbın ölçüsüdür. 28'e 18 ben kalıp kullandım. Bu kalıp ölçüsü çok önemlidir. Yuvarlak küçük tepsilerde de tabii ki de kullanabilirsiniz. Lütfen daha büyük bir tepsi kullanmayın. Yapılan hatalardan bir tanesi büyük tepsi kullanılmasıdır veya çok daha küçük bir tepsi kullanılmasıdır. O yüzden benim vermiş olduğum tepsi ölçüsü çok çok önemlidir. Hemen hazırlamış olduğum pekmez ve su karışımıyla görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir şekilde ellerimle bastırarak tepsiye hamurun tamamını bastım. Elimi pekmezle ıslatıp birazcık görmüş olduğunuz gibi tıpışlayınca yüzey düzgünlüğünü de kolaylıkla sağlamış oluyorum. Ve tekrardan yine yüzey düzgünlüğünü sağlamak için de kenarlarını bu şekilde düzeltiyorum. Ardından da böyle bir aparatta da düzgünlük sağlıyorum veya yemek kaşığının tersiyle de yapabilirsiniz bu işlemi. Bu arada fırını açtım. Şu anda fırın ısınıyor. 175 derecelik fırın ısınıyor şu anda. Ve hemen bir bıçak yardımıyla hamuru bu şekilde kesiyorum. Bu arada çok ince dilimler olması gerekiyor. Şam tatlısının en büyük özelliklerinden bir tanesi ince ve uzun olmasıdır dilimleri.
Benim en çok sevdiğim tatlardan bir tanesi. Dediğim gibi inanılmaz derecede yapımı kolay. Sadece püf noktaları var. Bunları sağladığınız zaman sizler muhteşem sonuçlar elde edeceksiniz ve her zaman yapacağınız bir tarif olacaktır. Bu arada bu kenarlarını daha küçük kestim. Çünkü kenarları genellikle kuru oluyor. Ben bu tatlıyı defalarca yapıyorum ve her zaman aynı sonucu elde ediyorum. O yüzden de gerçekten de hiç düşünmeden sizler de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Benim vermiş olduğum ölçüler tam ölçülerdir. Süslemek için de yine görmüş olduğunuz gibi fıstık kullanıyorum. Tabii ki de bu tatlının en büyük özelliklerinden bir tanesi de fıstık ile olmasıdır. Ve artık tatlımız hazır. Şimdi ben bu tepsiyi doğruca fırına vereceğim. 180 derecelik fırın ayarında toplamda 25 dakika kalacak. Ve tekrardan fırına vereceğim. Bir işlem yapacağım. Ama şöyle hemen yakından da tekrardan size tatlıyı göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde yüzey pürüzsüzlüğü sağlanmış oldu. Şimdi hemen bu tepsiyi doğruca fırına veriyorum. Tatlının şerbetini hazırlıyorum. Toplamda 3 bardak toz şeker, 2 bardak su ilavesi yaptım. Ve hemen ocağa alacağım. Kısık ateş ile orta ateş arasında kaynamasını bekleyeceğim. Ardından da ocağın altını kısabilirsiniz. Şerbetin kaynar olması gerekiyor. Bu nedenle tatlıyı fırına verdikten bir 15 dakika sonra ocağa koymanız yeterli olacaktır. Ve aradan toplamda 25 dakika geçti. İzlerin üstünden bir bıçak yardımıyla tekrar geçip fırına vereceğim. Yaklaşık olarak bir 30 dakika daha fırında kalacak. Biraz sonra göreceksiniz. Nar gibi kızaran dek ocakta kalacak. Bu işlemi yapmak çok önemli çünkü pişme esnasında bu izler kaybolacak. Servis esnasında sorun olacak. O yüzden mutlaka bu işlemi yapalım. Sadece 25 dakika öncelikle fırında kalması veya 30 dakika kalması yeterlidir. Fırından çıkartıyoruz. Tekrar kesme işlemini yapıp fırına veriyoruz. Toplamda yine bir 30 dakika daha fırında kalacaktır. Kesme işlemi sona erdi. Şimdi bu tepsiyi tekrar fırına veriyorum.
Ve artık tatlıyı fırından çıkartıyorum. Toplamda bir 30 dakika daha kaldı. Görmüş olduğunuz gibi böyle nar gibi kızardı ve şahane görünüyor. Şimdi hemen şerbetini vereceğim. Bu arada tatlıyı fırından çıkarttıktan sonra 5 dakika ortam sıcaklığında beklemesi gerekiyor. Ardından da hemen kaynar şerbeti yavaş yavaş verebilirsiniz. Şerbetin kaynar olması gerekiyor ve tatlının da sıcak olması gerekiyor. Tatlıyı fırından çıkarttıktan sonra 5 dakika oda sıcaklığında beklettim ve ardından da kaynar şerbeti yavaş yavaş veriyorum. Bu arada hemen şunu da belirtmek isterim ki ben tatlıyı yaptım ama çok sert oldu diyen izleyicilerim var. Zaten sert olacak. Bu tatlının özelliklerinden bir tanesi budur. Sert olmasıdır. Yani çatalla yenilmez, elinizle ısırarak yenilen bir tatlıdır. Videomun sonunda zaten dokusunu da göreceksiniz. Lütfen buna dikkat edelim. Yani revani gibi, revani tatlısı gibi yumuşak dokulu bir tatlı değildir. Sert dokulu bir tatlıdır. Tatlının şerbetini verdikten sonra tabii ki de bir gün boyunca dinlenirse daha da lezzetli olacak ama bir 5 saat sonra hemen servisini yapabilirsiniz. Ve artık toplamda 5 saat süre geçti. Şimdi hemen servisini yapmaya başlıyorum. Kenarlarını aldım. Görmüş olduğunuz gibi şerbetini hızlı bir şekilde çekmiş. Tekrardan üstlerinden geçip hemen servis tabağına alacağım. Ve bol şerbetli, inanılmaz derecede lezzetli bir tatlı tarifidir. Deneyenler zaten ne demek istediğimi anlayacaklardır.
Hemen şöyle detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi şerbetini hızlı bir şekilde çekti ve çok lezzetli oldu. Dokusu çok güzel. Dediğim gibi çatalla yenilecek bir tatlı değildir. Ben sadece sizlere içini göstermek için bıçakla kesiyorum. Isırarak elinizde yenilecek bir tatlıdır. Şambali tatlısı. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Umarım bu tatlı tarifi videomu beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.